Değerli Müslümanlar, değerli kardeşlerim. Allah Subhanahu ve Teala gökleri, yerleri ve bu ikisi arasındakileri batıl olarak yaratmadık buyuruyor. Yani sebepsiz, amaçsız yaratmadık buyuruyor. Bakın Sad suresi 27. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا بَاطِلًا. Göğü, yeri ve ikisi arasındakileri boş yere yaratmadık buyuruyor Rabbimiz. Yer ve gökleri batıl olarak yaratmadık diyor Rabbimiz. Yani biz sebepsiz, anlamsız yaratmadık diyor Rabbimiz. Yer, gök ve arasındakilerinin hiçbirini hedefsiz, amaçsız, gayesiz yaratmadık. Aksine bir hikmetle, gaye ile yarattık, amaçla yarattık buyuruyor Rabbimiz. Nedir yaratılma hikmeti? Yani yerlerin ve göklerin yaratılma hikmeti nedir? Bütün varlıkların hepsine bakın, insana hizmet ediyor. Yani yaratılmış bütün varlıklara bakın, hepsi insana hizmet ediyor. Sebebi şu ki, değerli kardeşlerim, insan Allah Subhanahu ve Teala tarafından mukaddes görülüyor. Değerli görülüyor. Bu sebeple insana diyor ki Rabbimiz, madem yer ve gökleri başıboş yaratmadım, hizmetinize verdim, senin de bana hizmet etmen gerekir diyor. Yani yer ve gök hizmetçi gibi insana hizmet ediyorlar. O halde insanın da Rabbine hizmet etmesi gerekir. Eğer hizmetini hakkıyla yerine getirmiyorsan apaçık Allah'a nankörlük ediyorsun demektir. Subhanallah. Yani bir insan Allah'a kulluğunu, hizmetini hakkıyla yerine getirmiyorsa o halde Allah'a apaçık nankörlük ediyor demektir. Allah muhafaza. Yani Rabbin sana yerleri, gökleri ve arasındakileri hizmetçi kılmış, yeri ve gökleri başıboş yaratmamış, sebepsiz yaratmamış. Rabbimiz bunların hepsini bize hizmetçi kılmış ve emrediyor. Sen de insan olarak, kul olarak görevini yerine getir, Rabbine hizmet et. Yani Rabbine kulluk et. Değerli kardeşlerim, İnşirah suresinde bir ayet var. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ile rabbike fergab. Rabbine rağbet et, Rabbine yönel.
İşte bu sebeple Rabbine ibadet et diyor. Şirk koşma, emirlerine uy, haram kıldıklarından uzaklaş, din için mücadele et, dine hizmet et, din için fedakar ol kardeşlerim. Allah yolunda kulluğumuzu ortaya koyacak bütün ibadetleri yerine getirmeliyiz. Yaratılış sebebimizi unutmadan yalnızca Rabbimize kulluk etmeli ve hizmet etmeliyiz kardeşlerim. Yoksa vallahi hainlerden oluruz. Allah Azze ve Celle'ye ihanet edenlerden oluruz. Subhanallah. Allah muhafaza. Eğer bir insan yaratılış sebebini unutmuşsa, kulluktan, hizmetten yüz çevirmişse vallahi haindir. Allah'a ihanet ediyordur. Subhanallah. Allah Subhanahu ve Teala bizleri kendine hakkıyla kulluk eden, ibadet eden, hizmet eden kullarından eylesin. Kalplerimizi ve ayaklarımızı kendi razı olduğu yolda sabit kılsın. Allahümme amin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب. تنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب.